Çerkeş Vuslat Okulları şimdi Çerkeş'te gerçekten de bir ilke imza atan ve Çerkeş'in hayvancılıkta kaderini değiştirecek olan bir bitki, mana falfa bitkisini Çerkeş'e getirip eken ve bunun pazarlamasını yapacak olan Çerkeş'in evladı Ulusu Mahallesi'nin sakinlerinden Satılmış Er Akçaoğlu ile beraberiz. Satılmış Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Şu anda e, yaklaşık kırk sekiz senedir Çerkeş Ulusu Mahallesi'nde ikametgah ederim. Babamızdan kalan bu çiftliğimizde şu anda üç buçuk dönüm arazi üzerinde maral malfa otunu e, ekerek şu anda çiftliğimize bu ürünü çerkeşimiz olarak da kazandırdık. Şu anda maral falfa otunu e, yaklaşık e, on bin çelik ile başladık. Şu anda aşağı yukarı e, inşallah beşinci ayla altıncı ay e, itibariyle aşağı yukarı yetmiş bin seksen bin çelik ile e, her yöreye e, hazırlık olarak bu çelik, çeliği yetiştirmiş olarak sunacağız inşallah.
Şimdi gördüğünüz gibi manalfalfa otu yaklaşık iki, iki buçuk metre uzunluğunda bir bitki oluyor. Bu manalfalfa bitkisinin özelliği nedir? Bizim hayvancılarımız bu bitkiyi kullanabilir mi?
Şu anda maral falfa otu e, şu anda en kaliteli e, on altı çizimi üzerindeki bir yemden daha kaliteli bir otumuz. Şu anda en güzel e, bitkinin özelliği inek ile bızağlar üretimine dahildir. İkinci gelin bızağı ve e, inekçilikte kullanılan daha bir randımanlı bir otumuzdur. Bunun altı kilo yem üzerindeki e, kaliteyi andırmaktır kendi, kendi ürününde. Maral malfayı isteyen herkes de ekebilir. Ekmek isteyen vatandaşlarımıza da beşinci ayda altıncı ayda istediği kadar çeliğini veririz. Sıkıntı yok.
Çelik pazarlamasını da siz yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, buradan duyuralım. Bütün yöre halkına da duyuralım. Bizi YouTube'dan, e, Facebook'tan ve sosyal medyadan takip eden, internet sitemizden takip eden vatandaşlara da buradan duyuruyoruz. Bu ekonomik, bu bitkiyi ektiğiniz zaman Hasat ediyoruz. Ondan sonra yeniden mi ekiyoruz?
Yok, hayır. E, şu anda maral malfa otumuzun e, on sene bir tür ekmemeksizin, on sene biçilmemektedir. Senede iki defa biçilmektedir. E, maral malfa otumuzun en özelliği en fazla su üzerinde sulanmasıyla ilgili bir şey vardır. Su olduktan sonra senede iki defa biçilebilir. Bu bir. İkinciye geldiği zaman şu anda bizim beşinci ayda e, Türkiye geneline bizim dağıtabileceğimiz çeliği şu anda biz yüz elli metre boyunda on metre genişliğinde bir seraya e, on bin üç yüz lira çelik ile şu anda beşinci ayda bu çeliğin e, Türkiye geneline e, kargoyla da gönderebileceğiz. Şu anda elimizde yüz elli bin, yüz elli bin çelik var olarak.
Stoklarınız dolu yani.
Evet, evet, aynen.
Stoklarınız dolu. Çok ekonomik bir bitki. Sulak arazide yetişiyor arkadaşlar.
Evet, aynen.
Sula ve bu bitkiyi bir defa ekiyorsunuz. on sene ekmiyorsunuz. Senede iki defa hasat ediyorsunuz. Yani bir nevi hayvancılıkta maliyetleri düşürebilecek şu anda dünyadaki en ekonomik bitki Çerkeş'te yetişiyor diyebilir miyim?
Evet, aynen. Şu anda e, Çerkeş yöremizde e, masraf, yem masrafını en aza, az düzeyde getirdiği bir ürünümüz vardır şu anda. Herkese e, ekmesini tavsiye ederiz. Ekmek isteyen vatandaşlarımıza da e, Facebook'umuzun altında numaramız mevcuttur. İsteyene beşinci ayda, altıncı ayda istediği kadar çelik verebiliriz. İstediği kadar çeliği de ona hazırlayabiliriz.
Peki son olarak Çerkeş'teki hayvancılık yapan arkadaşlara bir mesajınız olacak mı?
Şu anda e, değerli Çerkeşler, hemşerilerimize, hayvancılık yapan bütün e, değerli arkadaşlarımıza da e, ekmelerini tavsiye ederiz. E, ekerler, ekmek isteyenlere de elimizden geldiği kadar yardımcı olabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
İyi günler efendim. İyi günler.
Evlerinin önü yaldız piyade. Yaşı küçük ama aklı ziyade, ziyade, ziyade ben yandım. Annen baban sevmez benden ziyade.
O yık şeftaliye kızlar ahtım var, ahtım var, ahtım var, ben yandım. Ah kara gözlüm, şirin sözlüm, öfkem var, öfkem var, sevdam var, ben yandım. Evlerinin önü yoldur geçilmez. Soğuktur suları bir tas içilmez, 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 ben yandım.